Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu kanalda sınavlara ortalama iki ay kala hangi kampları yapacağım? Yani kısacası yapacağım kamplarla ilgili her şeyi bu videoda en ince detayına kadar anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Öncelikle sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz kanalımızda katıl butonu var. Katıl butonuna üye olarak bu yapacağım kamplardan faydalanabilirsiniz. Elbette herkese açık kamplar da gelecek sevgili arkadaşlar ama biliyorsunuz kanalımızda zaten bin beş yüzden fazla video var. Canlı yayınlar var. Biz herkese açık gerçekten çok fazla iş yaptık sevgili arkadaşlar. Bir de birçok öğrenci soruyor, hocam katılda neler yapacaksınız? Katıl nedir? İçeriği nedir? Bundan da bahsedin diyorlar. Ben de arkadaşlar katıldan bahsedeceğim. Aynı zamanda herkese açık neler yapabiliriz? Bundan da kısaca bahsedeceğim. Tabii ki de şu ana kadar bin beş yüzden fazla video paylaştık. Herkese açık videolar da tabii ki de gelecek sevgili arkadaşlar. Katıl butonunda neler var? İlk önce içeriğimizden bahsedelim. Sonra detaylarından bahsederiz sevgili arkadaşlar. Katıl butonuna üye olduğunuzda arkadaşlar kamplar yapacağım. Bu kamplar nelerdir? Bir tanesi tekrar kampı. Tekrar kampı yapacağım. Akabinde sayılar cebir kampı, sonra problemler kampı, sonra sayısal mantık kampı, sonra geometri kampı ve en son denemeler kampı sevgili arkadaşlar. Yani toplam altı sekmeden oluşuyor. Bir daha sayalım. Tekrar kampı, sayılar cebir kampı, problemler kampı, sayısal mantık kampı, geometri kampı, bir de denemeler kampı olmak üzere altı bölümden oluşacak. Bunların hepsini iki aya yayıyorum sevgili arkadaşlar. Ortalama elli günde bitiriyoruz sevgili arkadaşlar. Yani elli günde bu saydığım kampların hepsini bitiriyoruz. Şimdi bunların detaylarından bahsedeceğim. Tekrar kampı ne demek? Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, ortalama yüz otuz videoyla tüm matematik konularını en ince detayına kadar anlattım ve sizlere paylaştım. Herkese açık olarak paylaştım. Videolar şu an oynatma listesi var. Bunları gerçekten böyle bol miktarda soru olacak şekilde bütün konuları anlatmıştık. Bu yapacağım kamplar D G S, K P S S, ALES içindir sevgili arkadaşlar. Haberiniz olsun. K P S S lisans, ön lisans, orta öğretim de olabilir. D G S, K P S S, ALES'e çalışıyorsanız bu yapacağım kamplar sizlere uygundur. Haberiniz olsun. Bütün matematik konularını anlatmıştım. Herkese açık olarak paylaşmıştım. Şimdi bu konuları tekrar edeceğiz. Tekrar kampı ne demek sevgili arkadaşlar? Konuyu özetleyeceğiz. Sonra onunla ilgili sınav tarzı sorular çözeceğiz. Her konuyla ilgili ortalama on soru olacak şekilde bütün matematik konularını baştan sona kadar benimle birlikte tekrar etmiş olacaksınız. Her gün ortalama üç konu tekrar edeceğiz sevgili arkadaşlar. Böylelikle ortalama iki hafta içerisinde bütün tekrar kampını benimle birlikte bitirmiş olacaksınız. Tekrar kampı bittikten sonra sayılar cebir kampına başlayacağız. Sayılar cebir kampı da sevgili arkadaşlar D G S, K P S S ve ALES'te ilk on altı sorunuz nasıl geliyor, bununla ilgili bir kamptır. Biliyorsunuz siz D G S, K P S S, ALES'e girdiğinizde genelde ilk on altı soru birbirine paralel oluyor. İşte ilk soru rasyonel sayı sorusu oluyor genelde sınavda. İkinci soru işte üslü sayılarla ilgili bir soru. Bu şekilde bu sınavlarda ilk on altı soru nasıl gelebilir şeklinde bir kamptır. Sayılar cebir kampı. Her denemede arkadaşlar on denemeden oluşuyor sayılar cebir kampı. Her denemede on altı soru var. Kısacası ilk on altı sorunuz nasıl olabilir?
Bununla ilgili on tane deneme yapıyoruz. Yani bu kısacası şu anlama geliyor. Sorular bu şekilde gelebilir. Böyle değilse ikinci kamp, mesela ikinci deneme böyle gelebilir. Böyle değilse böyle gelebilir. Bu şekilde on deneme ile sayılar cebir kampını bitiriyoruz. Ortalama bir hafta içerisinde sayılar cebir kampını bitireceğiz. Sayılar cebir kampı bittikten sonra problemler kampına başlayacağız. Problemler kampı da şöyledir sevgili arkadaşlar. Sınavda gelebilecek zor sorulardan daha çok oluşuyor. Evet, içinde böyle gerçekten e, orta seviyede sorular da var ama daha çok sınavda mesela problemlerle ilgili genelde üç tane soru zor geliyor. Bu üç soruyu da tutturacak şekilde on tane deneme yapacağız problemler kampında. Her denemede on beş soru var. Bunu da ortalama beş gün içerisinde ya da bir hafta içerisinde bitirmiş olacağız problemler kampını. Problemler kampı bittikten sonra sayısal mantık kampına başlayacağız. Biliyorsunuz özellikle D G S, K P S S, ALES'te sayısal mantık çok önemlidir. Sayısal mantıkta her denemede ortalama yirmi soru oluşuyor. on denemeden oluşuyor. Sayısal mantık kampında ortalama bir hafta içerisinde bitireceğiz sevgili arkadaşlar. Sayısal mantık kampı bittikten sonra geometri kampına başlayacağız. Geometri birçok kişi soruyor hocam geometri konu mu anlatacaksınız? Arkadaşlar biliyorsunuz bakın ben sayısal mantığı herkese açık olarak konu anlatımı olarak paylaştım. Şu an zaten YouTube'da kana- kanala bakarsanız herkese açık olarak, bakın herkese açık olarak P D F'leri de ücretsiz olarak paylaşacak şekilde herkese açık olarak paylaşmışım. Sayısal mantık konu anlatımını bitirmişim. Sayısal mantık kampında sadece sayısal mantık çözeceğiz. Geometride de bütün geometri konularını herkese açık olarak anlattım en ince detayına kadar. D G S, K P S S, ALES için bu sınavlara paralel elli videodan oluşan geometri kampını bitirdim. Herkese açık olarak paylaştım. Konu anlatımını yaptım. P D F'ler yine herkese açık. Bizim katılda yapacağımız geometri kampı sorulardan oluşacak arkadaşlar. Yani on denemeden oluşuyor arkadaşlar. on denemede sorulardan oluşuyor. Bu soruları çözeceğiz. Sınav tarzı sorular çözeceğiz. Tamam sevgili arkadaşlar. Geometri kampı da bittikten sonra denemelere başlıyoruz. D G S'de on tane deneme var. K P S S'de on tane deneme var sevgili arkadaşlar. Matematik denemesidir. Şimdiden sizi uyarıyorum sevgili arkadaşlar. Genel deneme değildir bunlar. Çünkü ben matematikçi olduğum için matematik denemesi yapıyorum. D G S'de on tane deneme var. Her denemede elli tane matematik sorusu var. Tam sınav paralelinde denemelerdir bunlar sevgili arkadaşlar. Benzer şekilde K P S S'de de otuz tane soru var. on tane denemeden oluşuyor. Sınav tarzı denemelerdir. Benim katılda yapacağım kamplar bunlardır. Ders içeriği olarak bunlardır. Biz ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Bu kampları ben elli güne yayıyorum. Yani ortalama iki günde bitir, iki ayda bitiriyoruz. Haftada beş gün ders işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Haftada bir günde Discord'da görüşeceğiz. Discord'da toplu olarak siz sorularınızı, mikrofonunuz olacak. Kendinizi göstermek zorunda değilsiniz. Yani kameranızı açmak zorunda değilsiniz. Bana soru soracaksınız. O esnada ben de sorularınızı yanıtlamış olacağım. Sizin sorduğunuz, sorduğunuz soruları başkaları da, yani orada var olan kişiler de duyacak. Yani bizim konuşmalarımızı duyacaklar. Böylelikle sizin sorduğunuz soruyu başkası da sormuş olabilir. Böylelikle birçok soruyu görmüş olacaksınız. Yani işte programla ilgili, kendi programınızla ilgili bir şeyler sorabilirsiniz. Ya da ne bileyim takıldığınız konularla ilgili işte ne neler yapılabilir? Kalan süreçte neler yapılabilir? Turlama yöntemin olabilir. Yani ne bileyim aklınıza gelebilecek her türlü soruyu oradan bana soracaksınız. Haftada beş gün Canlı ders işleyeceğiz. Haftada bir gün Discord yapacağız arkadaşlar. Haftada bir günde hiçbir şey yapmayacağız. O günde de ben herkese açık video paylaşacağım. Açık canlı yayın yapacağım akşam sevgili arkadaşlar. Yani o gün yine herkese açık olduğu için yine o canlı yayını da görmüş olacaksınız. Şimdi bunu söyledikten sonra dersler ne zaman başlıyor? Sevgili arkadaşlar altı Mayıs'ta bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama altı Mayıs'ta derslere başlıyorum. Bütün dersler canlı olacak sevgili arkadaşlar. Video şeklinde olmayacak. Yani bildiğiniz kurs tarzı. Hızlandırılmış kurs tarzı gibi düşünün. Bütün dersler canlı yayında olacak sevgili arkadaşlar. Akşamları ders işleyeceğiz bu arada. Derslerin akşam olması gerçekten daha önemlidir sevgili arkadaşlar. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi şudur. Siz gündüz daha çok verimli çalışabiliyorsunuz. Neden? Çünkü gündüz kafanız daha iyi çalışıyor, daha dinçsiniz. O yüzden sizin bireysel çalışmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Gündüz bu enerjik halinizle iyi bir çalışma yapmanız gerekiyor. Konu eksiniz varsa konularınızı bitir, devam ettireceksiniz, ilerleteceksiniz. Deneme çözeceksiniz ya da ne bileyim soru bankası çözeceksiniz. Akşam da zaten yorgun olacaksınız. Akşam da geleceksiniz. Ben sizin o yorgun halinizi verimli çalışmaya dönüştüreceğim. Siz katıldıktan sonra anket yapacağım. Ders saatini ona göre seçeceğiz. Ders saati akşam ya yedide başlayacak ya da sekizde başlayacak. Her akşam ortalama üç saat ya da dört saat ders işleyeceğiz. Canlı olacak dersler sevgili arkadaşlar. Bu dersleri canlı olarak işleyeceğiz. Bu canlı yayınları kaydedeceğim, paylaşacağım. Yani mesela diyelim ki tekrar kampına başladık. Tekrar kampının P D F'lerini sizlere paylaşacağım önceden. Siz bu P D F'leri çıkartacaksınız. Geleceksiniz her akşam ortalama üç saat, üç buçuk saat bazen ya da dört saat, artık o zamanki konunun uzunluğuna bağlı olarak günde ortalama üç konu tekrar ederek canlı yayında bunları bu şekilde ilerleteceğiz sevgili arkadaşlar. Canlı yayınlar kaydedilip paylaşılacak. Bunları arkadaşlar detaylı bir şekilde anlatıyorum ki kafanızda soru işareti kalmasın. Hocam ben altı Mayıs'tan önce kaydolamadım diyorsanız da sevgili arkadaşlar altı Mayıs'tan sonra da kaydolabilirsiniz. iki ay süreceği için bu kamp, kamplar sevgili arkadaşlar. Yani biz canlı yayında işleyeceğiz. Hocam işte ne bileyim ben işte atıyorum bu ay katılamadım. İkinci ay katıldım. İkinci ayı da e, hızlandırılmış bir şekilde bitirebilir miyim? Bu tamamen size bağlıdır. Çünkü dersler canlı yayın olacak. Canlı yayınlar uzun sürecek. Siz sonradan da katılıp e, videoların hızını artırıp hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama eğer altı Mayıs'tan önce kaydolursanız birebir benimle birlikte canlı yayında olacak şekilde dersleri bitirmiş olacaksınız. O an takıldığınız soruları bana sorma şansınız olacak sevgili arkadaşlar. Bu şekilde gidecek. Sevgili arkadaşlar hızlı bir şekilde toparlıyorum. Kamplarımız nelerdir? Tekrar kampı, tüm matematik konularını tekrar ediyoruz. Sayılar cebiri kampı on denemeden oluşuyor. İlk on altı sorunuz nasıl gelebilir? Her denemede on altı soru var. Problemler kampı on denemeden oluşuyor. Her denemede on beş soru var. Sayısal mantık kampı on denemeden oluşuyor. Her denemede yirmi soru var. Geometri kampı on denemeden oluşuyor. Her denemede on soru var sevgili arkadaşlar. Ama eğer anket yapacağım, çok fazla ısrar varsa on beş denemeye de çıkartabilirim. Şimdilik ben on deneme diyorum, haberiniz olsun. Deneme, genel deneme olarak, pardon genel deneme diyorum, matematik denemesi olarak D G S'de on tane deneme yapacağım. Sınav paralelinde K P S S'de on tane deneme yapacağım. Haftada bir canlı yayın yapacağım sevgili arkadaşlar. Bu canlı yayın Discord olacak. Discord aynı zamanda, yani Discord'daki konuşmalarımızı canlı yayına dökeceğim. Oradan Discord'a katılamayan, o gün katılamayan varsa sonradan da bana sorulan soruların hepsini ya da benim verdiğim cevapları izleyebilecekler öğrenciler. Bunları yapacağız sevgili arkadaşlar. Bunun yanında işte gerek rehberlik, motivasyon, yönlendirme, taktikler, bunlarla da sizlerle olacağım. Ortalama iki ay sürüyor sevgili arkadaşlar. Katıl butonu her yerde çıkmıyor. Mesela özellikle bazı telefonlarda sevgili arkadaşlar katıl butonu gözükmüyor. Normalde siz Gerçel Matematik YouTube kanalı ana sayfasına geldiğiniz zaman abone ol butonunun yanında katıl çıkması, katıl diye bir buton çıkması gerekiyor. Eğer sizin telefonunuzda çıkmıyorsa sevgili arkadaşlar, sizin ya başka bir tarayıcıdan, mesela bazı öğrencilere sordum, dediler ki hocam biz telefonumuzda başka tarayıcı açtık, oradan görebildik veyahut bilgisayardan yapmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Aksi takdirde katıl butonunu göremeyeceksiniz. Çünkü ne yazık ki bazı telefonlarda gözükmüyor. Bunun nedenini bilemiyoruz. Bilgisayara gireceksiniz. Masaüstü olabilir, ya laptop olabilir. Bu şekilde oradan katıl butonunu görebilirsiniz. Katıl butonuna tıkladığınız an zaten tanıtım videosuyla karşılaşacaksınız. Orada benim yaptığım tanıtım videosunu izledikten sonra karar verin sevgili arkadaşlar. Katılıp katılmayacağınızı ona göre karar verin. Bakın kampa herkes gelmek zorunda değil sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz şu ana kadar bin beş yüzden fazla video paylaşmışım. Bütün matematik konularını anlattım, herkese açık olarak paylaştım. Tüm geometri konularını anlattım, herkese açık olarak paylaştım. Tüm sayısal mantık konularını anlattım, herkese açık olarak paylaştım. P D F'leri de paylaştım. Ondan sonra on beş günde sıfır temel matematik kampını anlattım, herkese açık olarak paylaştım. Soru bankamız çıktı. Bütün soru bankamızı videolar kapalı olmayacak şekilde, herkese açık olacak şekilde herkese açık olarak paylaştım. Yani bunun gibi, bunun benzeri sayamadığım daha aklıma gelmeyen bin beş yüzden fazla video var sevgili arkadaşlar. Lütfen kampa gelirseniz de gelmezseniz de bu videoları değerlendirin. Çünkü herkese açık olarak paylaştığım videolar işte üç ay önce, dört ay önce paylaştığım için görünmüyor. Arka plana düşüyor. Kanalda inceleyin. Çok kaliteli videolar var. Kampa gelmek zorunda değilsiniz. Ha, eğer gelirseniz sevgili arkadaşlar zaten altı Mayıs'ta başlayacağız. Haberiniz olsun. Gelirseniz sizler için iyi olur çünkü gerçekten arkadaşlar üç aydır bu kamp üzerinde çalışıyorum. Mükemmel sorulardan oluşuyor. Kaliteli sorulardan oluşuyor. Sınav tarzı tam sınava paralel çalışacağız. Eğer gelirseniz de şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Umarım unuttuğum bir şey yoktur. Dediğim gibi katıl eğer telefonda çıkmıyorsa başka bir tarayıcıdan ya da bilgisayardan katılı görebilirsiniz. Katıla girdiğiniz an orada tanıtım videosu, yani katıla tıkladığınız an tanıtım videosu var. Tanıtım videosunu izledikten sonra karar verin sevgili arkadaşlar. Kamplarımız ortalama iki ay sürecek. Haftada beş gün canlı yayında ders olacak. Dersler akşam olacak. Bunu tekrar söylüyorum. Bu canlı yayınları kaydedip paylaşacağım. Ortalama iki ayda bitireceğiz sevgili arkadaşlar. İlk önce bütün kamplarımızı bitireceğiz. Sonra seri denemelere başlayacağız. Şu an program tam net değil. Yine de kampa gelecekler, yani altı Mayıs'tan önce kampa katılanlara soracağım. Anketler yapacağım. Belki de haftada bir deneme yaparız. Bunun yanında kampları bitiririz. Bu tam net değil. Program şu an belli aslında. Yine de öğrencilere uyabilecek, yani oradaki anketlere göre programı şekillendirmek istiyorum. Hocam herkese açık e, kamplar da yapacak mısınız? Elbette yapacağım sevgili arkadaşlar ama biliyorsunuz katılda yaptığımız kamplar daha çok hızlandırılmış kurs, yani kurs e, şeklinde olduğundan dolayı Derslerimizi canlı yapıyoruz. Herkese açık olarak yaptığım kamplarda video şeklinde biliyorsunuz arkadaşlar. Yine de sizlere kamplar yapacağım. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Umarım her şeyi en ince detayına kadar anlatmışımdır. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.